Selamlar arkadaşlar. Luna Classic U S T Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Terra kurucularından önemli açıklamalar ve Terra'da yeni bir coin çıkma iddiaları var arkadaşlar. Bunların detayları üzerine sizlerle duracağız. Terraform Labs davasındaki gelişmeler ve Do Kwon tarafındaki önemli süreç ve e, Luna Classic'te Elon Musk'a yönelik destek beklentileri yine bulunuyor. Bunların detaylarını paylaşırken Bitcoin otuz sekiz bin doları görmüş durumda. Bunlara da bir değinmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım Telegram grubuna da katılarak son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Luna Classic fiyatları dört sıfır yedi bantlarında devam ediyor. Son iki saatlik mumda biraz daha yatay kanalda biraz da geri çekilmeli devam ediyor. sekiz yüz milyon U S T Classic kara listeye alınma, arz azaltma, U S T Classic'i stabil coin hale getirme çalışmalarına devam ederken Terraform Labs Luna çöküşünde üçüncü taraf suçlama ve Do Kwon serbest kalma yönelik iddialar da piyasada gündemde. Ancak burada sizlerle birlikte yeni C E O tarafındaki önemli gelişmelerin detaylarına bakacağız. Luna ve Luna Classic birleşmesi gündemindeydi arkadaşlar ve Luna'da da yeni bir yükseliş var. sıfır elli dört dolarlara kadar bugün gün içerisinde çıktı. Aynı şekilde Luna yükselişi de heyecan yaratırken VeChain'in paylaştığı şu tweet'i tekrardan sizlere paylaşmak istiyorum. Luna Classic ve Luna topluluklarına daha, daha kapsayıcı, zincir nötr bir dilde değinilmeye başlayalım LunX diyerekten bir paylaşım gelmişti. Burada da arkadaşlar LunX coin'inin çıkacağına yönelik iddialar piyasada gündeme gelmişti ve e, LunX coin'in yeni bir coin olarak Luna ve Luna Classic'in birleşimi olarak ortaya çıkacağı iddiaları piyasada dönüyor. E tabii ki bu iddialar fazlasıyla farklı şekilde yorumlanmış durumda. LUNC Community olarak da açıklamalar, destekler devam ederken arkadaşlar LunX coin hakkında arkadaşlar farklı söylentiler var. Bunlar ne? Baktığımız zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde şuraya geçerek açıklamaları yapmaya çalışalım sizlere. Bildiğiniz üzere Luna Classic ekstra bir e, çaba ile devam ederken ve bunun yanı sıra da Luna beklentisi yeni C E O tarafından bizlere belirtilmişti. Bunların ikisini birleştirerek arkadaşlar LunX denen bir coin yaratılmaya çalışıyor ve bu LunX'in de yatırımcıların ilgi odağı olması bekleniliyor. Ancak ben bunun pek bir pozitif şekilde ilerleyeceğini düşünmüyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar bildiğiniz üzere Luna çöküşünden sonra bir yol ayrımına giderek hem Luna Classic hem de Luna ayrımına gidildi ve Luna Classic ve LUNC ayrıldı. Şimdi ise bunu tekrardan bir araya getirerek LunX yapmaya çalışıyorlar. Bu şekilde yatırımcıların planları yepyeni bir coin'e dönüştüğü için güven ortamının daha da bozulmasına sebep olabilir ve yatırım planlamalarında Luna Classic'i daha zor bir sürece sürükleyebilir. Luna Classic Luna Birliği derken bahsedilen olayın çoğu bu olarak bakılmamıştı. Luna Classic ve Luna'nın ortak projeleriyle ilerlemesi, Terra'nın Luna Classic'e destek çıkması ile birlikte U S T Classic'in stabil coin haline getirmesi, Luna Classic fiyatlarının artması ve bununla birlikte Luna Classic'in Luna'nın fiyatlarının artmasıydı.
Ancak şu anda söylentiler tam tersi yönünde ilerliyor. Yeni bir coin çıkması yönünde söylentiler devam ederken Terra topluluğu tarafından da tepki görmüş durumda. Ve bunun yanı sıra baktığımızda Terraform Labs davasında da önemli gelişmeler oluyor. Üçüncü tarafların suçlayıcısı devam ederken ekstra olarak Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik yeni iddialar da var. Bunları da sonraki videolarda bir değinmeye çalışacağım. Tam haberin doğruluğuna biraz daha e, araştırmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Terra Money'nin paylaştığı bugün geç saatlerde uğrayın diyerek bu akşam saatlerinde bir e, Türkiye saatiyle saat on bir civarlarında bir önemli bir e, Talking Terra başlangıcı olacak. Bu konuşmada da tabii ki önemli duyuruların yapılması bizler tarafından bahsediliyor. Belki LUNX projesinin detayları da burada paylaşılabilir bizlerle. Luna Classic yatırımcıları da tabii ki destek beklediği diğer isimlerden bir tanesi de Elon Musk. Haydi Luna Classic U S T Classic Elon Musk'ın radarına alırım, eğer bin beğeni gelirse retweet vesaire diyerekten Elon Musk'a Luna Classic desteğine yönelik iddiaları paylaşılsa da Elon Musk'ın ben pek bir desteği olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Zaten Elon Musk'ın e, Dogecoin üzerine önemli etkisi var ve Twitter'da eğer e, kripto ödemeleri gündeme gelirse Luna Classic'in burada biraz işlevinin olabileceğine inanıyorum. Ancak bunun haricinde pek bir pozitiflik göremiyorum. Ancak beklentiler bu yönde. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin otuz sekiz bin bandına ulaşmış durumda arkadaşlar. otuz sekiz bin bandına yeni iğneleme gelmiş durumda ve bu yükselişin devam etmesi yönünde de beklentiler var. E, tabii ki yatırımcıların gözü S E C Spot Bitcoin E T F onayında diyebiliriz. S E C'in bu Spot Bitcoin E T F onayı ile birlikte yükseliş trendi yakalayabiliriz. Özellikle iki tane mum iyi yukarı yönlü on bin dolara yakın bir artış gerçekleşmişken S E C Spot Bitcoin E T F onaylanması ile birlikte de otuz binlere doğru bir hareketlilik görme ihtimalimizin bulunduğuna inanıyorum. E, bu süreç içerisinde tabii ki karşımıza çıkacak gelişmeler de önemli olacak. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon ve S E C Fed faiz kararlarını her zaman sizlere değindiğim gibi sıkı bir şekilde takip edip buna göre planlamalarımızı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.